Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A yüz birdeyiz. Hemen şu şekilde başlayalım. Bakın bu servis tabaklarımız yeniden gelmiş. Tanesi elli dokuz lira. Şöyle servis tabakları da yetmiş dokuz lira. Böyle şu şekilde salata tabaklarımız, bunlar da altmış beş T L. Üçlü süzgeçlerimiz gelmiş. Her eve lazım bunlardan. Bunlar da yüz elli dokuz lira. Şöyle üç tanesi. Böyle Nero marka pilav tavamız da üç yüz doksan dokuz lira. Orta boy bu da. Paşabahçe'nin çay bardakları. Bunlar da altılısı seksen dokuz lira. Bakın böyle üçlü setlerimiz gelmiş. Şu şekilde farklı farklı oklavası olan var. Kaşıklı olan var. Böyle bu şekilde, şu şekilde kupa bardaklarımız. Bunlar da yirmi beş lira. Altılı askılığımız. Bunlar otuz dokuz liraymış. Altı tanesi. Bu şekilde dondurmalıklarımız otuz beş lira. Şıkmış ya. Böyle bardaklarımız gene on iki buçuk lira. Farklı renkleri de var. Şöyle kaseleri de var. Kaseler de güzelmiş. Böyle süzgeçlerimiz, leğenlerimiz otuz beş lira. Şu süzgeç güzelmiş gerçekten, kenarlarına bakın. Leğenle beraber de alabilirsiniz. otuz beş lira. Arzum'un tost makinesi bin beş yüz lira. Arzum marka. Böyle bir English Home'un blender seti gelmiş. Bunlar da bin altı yüz lira. Böyle bir banyo paspasımız şu şekilde. Bunlar da ikili olarak iki yüz on dokuz lira. Çok renkliymiş. Böyle silikon servis setlerimiz otuz dokuz lira. Bakın şöyle. Bu saklama kaplarımızdan gelmiş. Bunlar da yirmi iki lira. Bakın şu küçük sepetlerimiz çekmeceler için. Her rengi de var. Böyle tanesi yirmi beş lira. Kendiniz takıp sökebiliyorsunuz. Tuzluklarımız bunlar da sekiz T L'ymiş sadece.
Böyle plastik bu çeşit bardağımız da var. E, şunlar on iki buçuktu. Bunlar da on beş lira. Böyle parmak ve e, bilek egzersiz aleti gelmiş. Şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da altmış beş lira. Böyle değişik bir ürün. Eğer ihtiyacınız varsa A yüz bir'de. Bu şekilde beşli bir setimiz. Bakın hepsi içinde. Bunlar da altmış beş lira. Böyle. Böyle ikili tuzluğumuz. Bunlar çok kullanışlı, güzel akıtıyor. Bunlar da elli dokuz lira. Bu şekilde mataralarımız otuz dokuz lira. Bakın şöyle renkleri de var. Böyle bir baharatlığımız gelmiş. Bakın çok güzel. Kapaklı. İçinde kaşıkları da var. Bunlar da otuz beş liraymış. Şöyle bir kaselerimiz. Bunlar. Bakın çok güzelmiş çerezler için. Kahve yanına da olur. Çok büyük boyutta değil. Bunlar yüz yirmi dokuz lira. altı tanesi. Tabaklarımız çok güzeller. Bunlar her bir adeti kırk dokuz lira. Gerçekten kullanışlı bir ürün. Şöyle tabağı büyüğü de vardı aslında, bunların kalmamış. Askılı sabunluğumuz bunlar da yüz yirmi dokuz lira. Şöyle askısı da var, sabunlu, süngerli, üçü bir arada arkadaşlar, bunlar yüz yirmi dokuz lira. Böyle gene bu model altılı bir kase setimiz. Biraz önce gösterdiğimin bir büyüğü arkadaşlar. E, bunlar da yüz yirmi dokuz lira şu şekilde. Böyle bir ürünümüz daha var. Bunlar da düzenleyici. Şöyle bakın, altına da istediğinizi koyabilirsiniz. Bunlar da yüz yirmi dokuz lira. Çok kullanışlı bir ürün. Farklı renkleri de var. Bakın böyle iki çeşit tabaklarımız var. Bunlar yirmi beş lira. Bunların bardakları da var. Şöyle şu şekilde böyle takım yapabilirsiniz. Süt taşırmaz bir taşımız gelmiş. Bunlar gerçekten taşırmıyor mu arkadaşlar? Ben de merak ettim. yirmi dokuz liraymış. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.